Nasıl bir faydasını görüyor musun? Açıldı mı dilin, düzeldi mi kikimeliğin?
Ya bir, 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 bir dakika abi ya. Benim şöyle bir güzelce bir yarım saat geçsin hele bir. Etkisini göstersin şöyle yavaş yavaş.
Lan kimi kandırıyorsun sen? İlk kuş boku içtiğinden bu yana kaç sene geçti biliyor musun? yirmi sene.
Yirmi...
Gene de bir tık yok.
Ya ben benle uğraşmayla abi ya. Hem sen bugün öğretmenlere kaç çay sattın? Çık parasını ver.
Ulan esas sen kaç tane tost sattın? Sen parayı ver. Sen bana güvenmiyor musun?
Senin bana güvendiğin kadar güveniyor.
Pih! Bana hiç güvenmiyorsun demek ha?
E?
<laughs> Tavuğum benim. Ulan Bülbül. Ben de sana bu tavuğu Singapur papağanı diye yutturmazsam Ortega'nın cep telefonundan arkadaşlara çağrı bırakmak nasip olmasın ha.
Lan Bülbül.
Lan Mennan he.
La oğlum takma kafana lan. Herkesin bir kusuru vardır ya.
Ne kus, kusurum varmış ki Mennan Efendi. Bak mesela senin de bir ayağın sakat ama üç tane daha ayağın olduğu için ne yapabiliyorsun? Çok rahatlıkla yürüyebiliyorsun.
Hadi lan oradan. Ke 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 me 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 me.
Sen sanki hızlı akıcı konuşuyorsun da ne oluyor? Sanki Ayşe Özgün sana vardı da değil mi?
Sen ona bakma be Bülbül. Her şeyin bir çaresi bulunur.
Kopil. Lan Kopil. Bana bak, bu masanın üstündeki ne lan?
Eh Bülbül, bilmiyor musun? Yuh. Buna Metin Şentürk uzaktan baksa hemen Singapur papağanı olduğunu anlar.
Yok canım. Allah. Demek, demek o meşhur kuş bu ha.
Herhalde oğlum. Annemler Fransa'dan yollamış. Çok marifetli bir şey bu.
Yok canım.
Bu var ya, üç yüz tane kekemeyi haber spikeri yapmış oğlum bu.
Ee? Yok canım. Evet. Bu kuş. Kopil kardeşim, bu kuşu ne yapmalısın, etmelisin, vermelisin kardeşim.
Olmaz abi, olmaz o.
Benim olması lazım bu kuşun.
Hayır abi, bu hediye hediye verilir mi abi ya? Olur mu abi öyle şey?
Kardeşim parası neyse veririk. Kaç lira?
Her şeyi parayla satın alamazsın abi. Öğren bunu. Tavuk değil ki canım bu. Cort diye yumurtlasın. Nadide bir parça bu. Bak mesela buna bir şey söylüyorsun, aynını söylüyor.
Yok canım.
Bak şimdi.
Hadi.
Ne haber lan düdük? Ne haber lan düdük?
Aha.
Bak.
Aha konuşuyor. Vallahi konuşuyor.
Tabii.
Demek üç yüz tane kekemeyi haber spikeri yaptın değil mi? Kopil, Kopil bana bak. Bana bak. Lan bana bak, bana bana. Gözüme. Bu kuş için ne istiyorsun?
Sen ne veriyorsun?
Ee, bir dakika dur. Vallahi cebimde yirmi milyon var. Aha.
<laughs> Bu paraya bunun kafesini alamazsın be baba. <laughs> Kasada ne var kasada?
Kasada
Ne?
kasa olmaz. Abim görürse öldürür öttürür vallahi.
Ne yapalım abi? Kısmet değilmiş.
Kısmet mi değilmiş?
Başka sefere. Hadi bakalım.
Kopil.
Ben gidiyorum.
Gel buraya. Gel gel gel. Gel, gel buraya gel.
Nereye abi?
Gel. Pis soyguncu gel buraya.
Heh.
Gel. Kaçta istiyorum şimdi sen bunu? Al.
Uzat onu. Heh.
Cebimdekini al. Her şeyimi al. Al.
Şuradakileri de güzelim. Şuradakileri de alayım. Heh.
Şuradakileri mi? Dur, dur. Bakma, bakma sen bakma. Al, al. Bitti vallahi.
Ben görüyorum orada birkaç tane daha.
Allah, Allah ciğerine ateş düşsün.
Heh. Heh.
Al, al yürü git.
Tamam. Şuradan da bir lollipop uzat bana. Yalıya yalıya gideyim.
Olur, olur. Al yala, al.
Bereketini gör bülbülüm. Şakıyacaksın vallahi.
Hadi işin rast gelsin.
Şakı şakı.
Lan kuş ne örüyor? Lan kuş ne örüyor? Aha, ama vallahi konuştu. Allah'ım sana hamdolsun. Hayatımın kuşunu karşıma çıkarttın. Zıpla kuşu.
Şşş. Beri bak. Nerede lan bu kasadaki paralar?
Vallahi abi bak ölünü öpeyim. Bugün hiç sat satış olmadı. Olan da bir tane fukara geldi. Bana dedi abi dedi yardım edin dedi. Ben de parayı aldım. Ona verdim yardım etti. Nasıl? İyi etmişsin değil mi abi?
Ee, göz göre göre yalan söylüyorsun lan it herif. İt herif. Bir de utanmadan lafımı tekrarlıyorsun ha. Bir de utanmadan lafımı tekrarlıyorsun ha. Bülbül, bu ses nereden geldi lan?
Hangi ses? Hangi ses?
Bu ses diyorum lan. Bir dakika, dur, ulan kafesin üstü niye örtülü?
Yok ben örttüm mouse'dan. Çiftleşiyorlardı kuşlar. Kötü örnek olmasınlar diye öğrencilere ben üstlerini örttüm.
Dur, çekil bakayım, çekil lan. Ana, bu ne lan? Ana, bu ne lan?
Bu, bu abicim Singapur papağanıymış abi. Kopil'den aldım. Çok marifetliymiş. üç yüz lira kekeme adamı haber spikeri yapmış. Spiker olacağım, ben de olacağım.
Ulan o kadar marifetli ki beni de katil edecek. Ulan senin bıktım bu kuşlarından, bu Singapur'undan da boklarından da be. Demesen de kurtulsam. Lan beri bak. Hala yapmadı mı kakasını yoksa lan?
Kalbim ıkınıyor. E, e, yapacak zar şimdi dur.
<laughs>
Bir şey yaptı.
Lan, lan bu yumurta lan bu. Yumurta da bu tavukla tavuk. Seni kandırmışlar, yemişler seni de, yemişler.
Yumurtam, kuş, kuşum, tavuğum.
Hadi kuş.
Hanım dur. Ne yap, ne yapıyorsun kuşuma? Kuşuma elleşme. Aha gitti uçtu, kuş uçtu.
Ulan kuş değil lan o tavuk. Tavukla tavuk, ona genel bir afı ilan ettim. Lan ne salak adamsın. Şimdi bak bu zamanda insan hiç kuş bokuyla kekemeliği tedavi olur mu? Sen bir salaksın.
Sen bir salak mısın değil mi? Hı. Lütfen benimle düzgün konuş kaşarlı.
Sen abine karşı mı geliyorsun lan ha?
Evet geliyor.
Sen bana bak, beynine patlatırım seni it. Beynine patlatırım seni it.
Aha kafe, kafes konuştu. Demek olay kuşta değilmiş, kafesteymiş. Aha bak Allah'ın işine.
Aha, aha işte bu. Bak mekanizma kurmuşlar. Lan seni cücükler yemişler, kandırmışlar seni lan salak. <laughs>
Hakikat mı? Hakikat mı? Bu, bu. E, e, gitti paralar. Gitti paralar.
Aman aman elmalı, ah ne olmalı.
Dur yapma. Söyleme. Söyleme.
Ah gerdanın üstünde fındık ciliz kan.
Üstünde. Söyleme. Söyleme. Yapma.
Yapardım bana.
Yapma. Yapma.
Aman aman elmalı.
Aman dur abi ipe kadar alayım ipe.